Bazen günlük işleri dengelemek zorlaştığında bu durum tıpkı eksik bir parçası olan bir masa başında çalışıyormuş gibi hissettirebilir. Odoo hem bu karmaşayı hem de üretim sorununu gidermenize yardımcı olabilir. Satıcının web sitesinden bir satın alma emri oluşturulduğunda yeni sipariş bilgisi doğrudan üretim uygulamasıyla tedarikçiye gönderilir ve gerekli malzemelerin depoda olup olmadığı kontrol edilir. Eğer parçalar eksikse envanterin yenilenmesi için hemen bir talep oluşturulur. Eğer parçalar depoda mevcut ise sipariş, çalışanların ürünü birleştirdiği ve tamamladığı üretim arayüzüne yönlendirilir. Ürün hazır hale geldiğinde satış süreci kesintisiz bir şekilde ilerler. Odoo tüm bu adımları kolaylıkla gerçekleştirir. Siz de üretim süreçlerinizi ne kadar etkili yönetebileceğinizi öğrenin. Üretim süreçlerinizi dijitalleştirmek isterseniz Ranvals'ın Odoo deneyimi sizin için hazır.